Arkamızda da Kinyamel şehrinin merkezi var. Tabii Kinyamel az gelişmiş bir şehir. Zaten şehir merkezi de kendisini anlatıyor. Tank full mazot doluymuş. Evet, enteresan bir petrol istasyonu. Katarina Ferro, rahibe değerli seyirciler. Kendisi Hristiyan misyoner. yirmi yıl öncesinde bu topraklara gelmiş. Kendisi hala yetmiş beş yaşında olmasına rağmen çalışmayı bırakmamış ve hasta muayenelerine devam ediyor. Bu bizim alışageldiğimiz bir kung fu okuluna benzemiyor. Afrika standartlarında, yine Bissau standartlarında bir kung fu okulu. Çok lezzetli yer fıstıkları yetişiyor Gine Bissau'da. Evet, hanımefendi de tezgahını hemen evinin önüne kurmuş. Oldukça zor değerli seyirciler. Biz direkt musluğu açarız. Gine-Bissau dünyanın en fakir ülkelerinden birisi. Yoksulluk ve fakirlik ileri boyutlarda. O kadar ki toplam nüfusun üçte ikisi yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Şehirlerde bile şebeke suyunun olmayışı ve sık sık elektrik kesintilerinin yaşanması hayatı çok daha zorlaştırıyor buralarda. Gelişmiş standartlarda asfalt yol Gine-Bissau'da oldukça az. Ülke yollarının toplam uzunluğu üç bin dört yüz elli beş kilometre ama bu yolların ancak dokuz yüz altmış beş kilometresi asfalt. Bu asfalt olan yollar bile kimi yerlerde oldukça bozulmuş. Ülke o kadar sıcak ki yerli insanlar bile güneşten korunmak için şemsiye kullanıyorlar. Biz de çekimler sırasında özellikle öğle vakitlerinde oldukça zorlanıyoruz. Gine-Bissau'nun bir başka şehrine doğru yollardayız. Bu sefer Kinyamel'e doğru gidiyoruz.
Yol üzerinde kilometrelerce kaju ağaçları eşlik ediyor bize. Bu bölgelerde başka animist yerliler yaşıyorlar. Ağaç gölgeleri sıcak havada insanların kendilerini attıkları yerler oluveriyor hemen. Bize çekingen tavırlarla yaklaşan yerli çocuklarla tanışıyoruz. Suya erişimin kolay olmadığı topraklarda araç yıkamak da kolay değil. Dökme suyla araba yıkamaya çalışıyorlar.
Kinyamel şehrine geldik değerli seyirciler. Kinyamel başkent Bissau'ya otuz kilometre uzaklıkta. Arkamızda da Kinyamel şehrinin merkezi var. Tabii Kinyamel az gelişmiş bir şehir. Zaten şehir merkezi de kendisini anlatıyor. Karayolundan şöyle geçiyoruz. Ağaç gölgesinde satış yapan insanları görüyorum değerli seyirciler burada. Fıstık, yer fıstığı satıyorlar. Yer fıstığı yine bu topraklarda yetişen ürünlerden. Kavuruyorlar güzel bir şekilde ve burada satıyorlar. Ve burada da bir petrol istasyonunu görüyorum. Evet, ilginç bir petrol istasyonu değerli seyirciler. Tankı diklemesine yerleştirmişler ve tank full mazot doluymuş. Evet, enteresan bir petrol istasyonu. Dünyada çok farklı petrol istasyonları görmüştük ama inanın böylesini ilk kez görüyorum.
Pompasını da böyle buraya asmışlar. Burada da sayacı var. Ne kadar aldığınızı da buradan sayaçtan görebiliyorsunuz. Evet. Bu yanında da bir yangın söndürücü var değerli seyirciler. Her ihtimale karşı yangın söndürücüyü de buraya koymuşlar. Evet, yirmi birinci yüzyıldaki ilginç petrol istasyonlarından bir tanesi.
Lezzetli fıstıkların tadına baktıktan sonra sahile doğru ağaçların arasında kötü bir yolda ilerliyoruz. Ve Kinyamel sahiline ulaşıyoruz. Okyanusun karaya doğru uzantısı burası. Sahil kenarında palmiye ağacına ilginç yuvalar yapan kuşları görüyoruz. Ağacın yapraklarına yuvaları müthiş bir beceriyle tutturmuşlar. Bu yol kenarındaki termit karınca yuvasıysa adeta bir gökdelen gibi. Hakikaten bu termitler müthiş zanaatkarlar. Müslüman nüfusun çoğunlukta olduğu ülkede misyonerler ücra köşelere bile kiliseler inşa etmişler.
Caterina Ferro, rahibe değerli seyirciler, kendisi Hristiyan misyoner, yirmi yıl öncesinde bu topraklara gelmiş. Buraya gelir gelmez bir diş kliniği açmış değerli seyirciler. Burayı üç ayda oluşturdum diyor ve hastaları muayene ediyor, tedavi ediyor ve bu şekilde kendi dinine, Hristiyanlığa hizmet ettiğini söylüyor. Evet, gelir gelmez Portekizceyi öğrendim diyor. İtalya'dan gelmiş, Sicilya'dan gelmiş değerli seyirciler ve Hristiyan Katolikliğini bu topraklarda yayma adına elinden gelen gayreti gösterdiğini ifade ediyor. İnsanlar geliyorlar, burada tedavi oluyorlar diyor. Afrikalı bir hastayı görüyoruz şu anda, dişinde zannediyorum çürükler var değerli seyirciler. Onun tedavisiyle ilgileniyor. Ee, biz burada diyor Afrikalıların düşünce yapılarının çok farklı olduğunu gördük diyor. Onların düşünce yapılarını değiştirme adına elimizden bir şey geliyorsa uğraşıyoruz diyor. Kafa yapıları farklı diyor. Evet, iğneyi şu anda batırdı hastaya. Evet değerli seyirciler, yetmiş beş yaşında bir rahibe, Hristiyan Katolik Caterina Ferro, yine e, Bissau'da yirmi yıldır kendi dini adına, Hristiyan Katoliklik adına çalışıyor, gayret ediyor. Kendi dinine bu topraklarda hizmet ettiğine inanıyor. İtalya neresi, yine Bissau neresi diyesi geliyor insanın değerli seyirciler. Ama Hristiyanlar Afrika'nın hemen her yerinde kendi dinlerini anlatma adına koşturuyorlar. İşte o Hristiyan e, rahibelerden bir tanesi yetmiş beş yaşında olsa da kendi dinine hizmet etme adına koşturmaya devam ediyor. Rahibe Caterina Ferro artık ben yaşlandım diyor değerli seyirciler. Klinikte başka çalışanları da yetiştirmiş. Onlar da diş muayeneleri yapabiliyorlarmış. Yani kendi yanında bir sürü çalışan da yetiştirmiş değerli seyirciler. Ama kendisi hala yetmiş beş yaşında olmasına rağmen çalışmayı bırakmamış ve hasta muayenelerine devam ediyor.
Duvarlarda Hristiyan sembol ve figürleri asılı. Rahibe Caterina Ferro, öleceğim topraklar da burası olacak diyor.
Kinyamel seyahatimizi burada noktalıyor ve başkent Bissau'ya geri dönüyoruz. Afrika'nın sıcak havasında kara yolculuğu kolay değil. Hele aracınızda bir de klima yoksa daha da zor hale geliyor.
Başkent Bissau'da bir kung fu okulundayız değerli seyirciler. Öğrenciler hocaları gözetiminde kung fu çalışıyorlar, antrenman yapıyorlar. Tabii bu bizim alışageldiğimiz bir kung fu okuluna benzemiyor. Afrika standartlarında, yine Bissau standartlarında bir kung fu okulu. Evet. Gördüğünüz gibi akşam üzeri antrenman yapan öğrenciler ve onlara hareket gösteren hocaları.
Öğrenciler akşam üzeri bile olsa Afrika'nın sıcak ve nemli havasında kanter içinde kalıyorlar. Salonun fiziki şartları oldukça kötü. Toprak zeminde antrenman yapıyor ve yere yatınca da üstleri başları toz oluyor. Hele bir de buna ter karışınca toz çamur halini alıyor.
Bissau'da bir mahalle caminin önündeyiz değerli seyirciler. Caminin önünde de bir su kuyusu görüyoruz. Tabi şebeke suyu olmayınca çeşmelerin yerini su kuyusu almış caminin önünde. Bizim camilerimizde hep çeşmeler vardır. Burada da caminin önünde su kuyusu var. Bakraç'ta böyle cami cemaati abdestini bu kuyudan çıkardıkları suyla alıyorlar. Şöyle daldıralım. Abdest almak da buralarda oldukça zor değerli seyirciler. Biz direkt musluğu açarız, abdestimizi alırız. İşte burada kuyudan su çekerek cami cemaati abdestini alıyor. Bu kuyu sadece cami cemaatine hizmet etmiyor, aynı zamanda mahalleli de su ihtiyacını bu kuyudan karşılıyor.
Burası da aynı mahallenin bakkalı. Bakkalın hali zaten kendisini anlatıyor.
Ha? İsmi Kerim? İsim? O Beraza? Ha, İsmi Kerim? Emine? Gine Bissau'da bir ağaç gölgesinde evinin önünde yer fıstığı kavuran bir Gine Bissau'lu kadın görüyoruz değerli seyirciler.
Kavurma e, şekli ilgimi çekti. Kumla kavuruyorlar. Fıstık yanmasın diye, yer fıstığı yanmasın diye kumla kavuruyorlar değerli seyirciler. Kumu koymuşlar, üzerine de fıstığı e, koymuşlar değerli seyirciler. Güzelce kavuruyor. Çok lezzetli yer fıstıkları yetişiyor Gine-Bissau'da. Evet, hanımefendi de tezgahını hemen evinin önüne kurmuş. Az ileride satış yapıyor. Biraz sonra oraya da gideceğiz. Burada da kavuruyor. Bunlar da kabukları çıkartılmış fıstıklar. Bunları da biraz sonra kavuracak ama bunun kumu daha inceymiş. Kabuklu fıstığı kavurduğu kum biraz daha tanecikli bir kum değerli seyirciler. Bu kumsa daha ince. Yani kabuksuz fıstığı daha ince bir kumla kavuruyor. Kabuksuz fıstığı da güzelce tuzladı. Biraz sonra da onu kavuracak. Yani bir taraftan kavurma işlemleri burada devam ediyor. Bir taraftan da satış devam ediyor. Lezzetli dediler yer fıstıklarını, bakalım böyle. Şöyle tadına, parasını da vereceğiz zaten. Evet. Hakikaten çok lezzetli yer fıstıkları var Gine-Bissau'nun. İşte Gine-Bissau'da bir ağaç gölgesinde bir taraftan kavrulan, bir taraftan da satışı yapılan yer fıstıkları.
Atlas Okyanusu'nun kenarındaki bu küçük Afrika ülkesinden ayrılış zamanı gelip çatıyor. Uçağımız yavaş yavaş yükselirken bizim de yaşadıklarımız birer birer gözümüzün önünden geçiyor. Dünyanın en önemli kaju üreticilerinden birisi olan Gine-Bissau'da kaju bahçeleri, imkansızlıklar içerisinde bir devlet okulu ve öğrencileri, demir parmaklıklar arkasından alışverişlerin yapıldığı konteynerdan çevirme bakkal dükkanları, Yerel kabilelerin yaptıkları ilginç halk dansı gösterileri, nefes kesen akrobasi şovu, tamtam çalarken adeta kendilerinden geçen yerliler, başkentte suyun olmadığı mahalleler ve çekilen su çilesi, sokakta banyo yapan çocuklar, ekmeğini kazanmak için taş kıran Afrikalılar, el arabalarıyla gün boyu iş peşinde koşan ve geçimini sağlamaya çalışan insanları hatırlıyoruz ardı arkasına. Önümüzdeki bölümde size farklı bir diyardan sesleneceğiz. Hep birlikte farklı kültürler tanıyacak ve yeni coğrafyalar keşfedeceğiz. Koltuklarınıza kurulun ve bizimle seyahatinize devam edin. Nice güzel coğrafyalarda buluşmak ümidiyle.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda lütfen bildirimlerinizi de açınız değerli seyirciler. Çünkü bu şekilde her yeni bölümden çok rahat bir şekilde haberdar olabilirsiniz.